Değerli izleyenler, Bayburt Merkez'den yayınımıza devam ediyoruz ve Papirt arı ve arı ürünlerindeyiz bugün ve yanımızda işletme sahibimiz Mehmet Bey bugünkü konuğumuz. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar Belma Hanım, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet, soyadım Dumlupınar. Bayburt doğumluyum ve Bayburt'ta yaşıyorum. Şu an arıcılık sektöründe uğraşıyoruz, çalışıyoruz elimizden geldikçe.
Aha, evet.
İşimizi ilerletmeye çalışıyoruz.
Aha, çok güzel. Peki Papirt gerçekten çok değişik bir isim ve Bayburt'un eski adı olduğunu söylediniz. Bunu almış değil mi <laughs> firmanız?
Doğru, çok teşekkür ederim. Doğru. Şimdi Bayburt'un eski isimlerinden gelen Papirt, Bayburt ve Bayburt haline en son hali Bayburt'la birlikte devam etmekte.
Evet. Hı hı.
Biz ismimizin yani bireysel olarak değil daha çok evrensel olmasını istedik. Bu yüzden hani Bayburt'umuzun eski ismiyle anılmasını daha çok hoşumuza gidiyor.
Evet, harika gerçekten Papirt deyince insan hani ne düşüneceğini bile o anda şey yapamıyorsunuz bir şekilde.
Doğru.
Peki Papirt arı ve arı ürünleri olarak neler yapıyoruz burada? Ne gibi hizmetler veriyoruz? Neler üretiyoruz?
Bizler arı denilince akla tabii ki öncelikle bal gelir. Bal üretimimiz var. Perga, arı ekmeği dediğimiz arı zehri ve propolis üretimiyle şu an devam etmekteyiz.
Aha, aha.
Tabii bu işlemleri Bayburt içerisinde hani Bayburt balımızın tescillenmiş haliyle yapıyoruz.
Hı hı,
Daha çok da arı ekmeği perga üzerinde bu sene içerisinde nasip olursa perga üzerine durmayı düşünüyoruz.
hı hı. Evet. Perga üretimleri nasıl oluyor? Onları nasıl yapıyoruz? Biraz açarsak.
Öncelikle sizlere perganın tanımını yapmak gerekirse perga arıların çiçeklerden topladığı polenleri yavru arılar için petek gözlerine doldurmasıyla ve arının salgılarıyla birlikte bir müddet zaman geçtikten sonra hani olgunlaşmış hale geldiği ürün diyebiliriz.
Hı hı,
Tabii ki faydalarını saymakla bitmeyen bir ürün. Faydalarını sayacak olursak öncelikle mide ve bağırsak florası düzenleyici.
hı hı, hı hı,
Bununla alakalı çocuk gelişimi üzerinde bayağı bir etkisi vardır. Kullanımlarda tabii ki bu faydasını görebiliriz. Ayrıca bir çay kaşığıyla ayda bir çay kaşığı perga kullanarak 800 bin adet kan hücresini yenilendiği bilimsel olarak tespit edilmiş bir üründür.
hı hı, hı hı.
Yani kan hücreleri artırıcı özelliği de bulunmakta.
Evet. Bu perga yani toz şeklinde mi? Yani yoksa bal şeklinde mi? Böyle sıvı mı? Nasıl?
Aslında hiçbiri değil.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl anlamam gerek?
Nasıl söyleyebilirim size? Perga aslında polenlerin yani bu peteklerin içerisinde petek gözlerinin kadar bir boyutu var.
Hı hı.
Zaten petek gözlerin içerisine bunu yavrularının beslenmesi için ve kışlık şartlarda da yine aynı keza aynı şekilde o şekilde tanımlayabiliriz. Hani daha çok çerçeve boyutunda altıgen tarzında olan bir üründür.
Hı hı. Evet, çok güzel. Diğer ürünlerimizden bahsedersek onlar da üretimde mi şu an? Nasıl?
Tabii ki şu an bal hali hazırda üretimde. Tabii şu an kış aylarındayız. Hani geçen yıldan kalan stoklarımızla devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yeni yıl içerisinde de yine sezonumuzda başlangıcımız olacak. Dediğim gibi bu sene daha çok perga üzerinde durmayı düşünüyoruz. Hani ülkemizde geç olsa da öğrenilen ve birçok yararı olan bir ürün.
Hı hı.
Hani doğal bir probiyotik diyebiliriz buna.
Hı hı.
Tabii bu sene içerisinde dediğim gibi perga üzerine daha çok üretim yapacağız.
Evet. Onları ne kadar sürede üretim yapabiliyoruz mesela, nasıl oluyor?
Şimdi perga üretimi için sezonluk olarak yapıyoruz biz bu arıcılık işini. Bal sağımından sonra ballardaki sağdıktan sonra petekleri üzerinde kalan polenler, yani renkli renkli kalan hani güzel bir görsel şölen de vardır aslında.
Evet.
Onun üzerinden makinasıyla birlikte yapıyoruz tabii ki bu üretimi. Öncelikle dondurucuya atıyoruz güvelenmemesi için.
Hı hı.
Daha sonra dondurucudan çıkarıp makinasında yine bunların hasatını yaptıktan sonra daha sonra stoklarımızı alıyoruz ve müşterilerimize bunu buluşturuyoruz.
Hı hı. Evet. Ha. Evet, çok güzel.
Evet.
Peki bal üretiminde mesela çiçek balı, çam balı, kestane balı olsun. Bunu hep merak etmişimdir. Nasıl ayırt edebiliyorsunuz? Sonuçta arılar bütün çiçeklere konuyor. Her tarafa konabiliyor. Bunu nasıl ayırt edebiliyoruz?
Şimdi şöyle, her bölgenin kendine ait bir florası vardır. Hani bizim Bayburt'ta da çiçek florası daha etkindir. Hani baktığınızda burada bozkır bir iklim var. Yani çam daha az ve dediğiniz şekilde hani kestane Bayburt'ta olmaz.
Hı hı.
Burada olan çiçektir. Arının dağlardan getirdiği çiçek olduğu için biz Bayburt'a özgü çiçek balı. Hani Bayburt balı tescillenmiş bir baldır. Çiçek konusunda kekik, daha birçok sayamadığım bitki var içerisinde.
Hı hı.
Bu yüzden de Bayburt balı alındığında belirli bir soğukluk derecesine geldiğinde kristalleşen bir baldır.
Hı hı.
Yani bu kesinlikle şekerli olduğu anlamına gelmez. Krem bal dediğimiz hani biz Bayburt Erzurum yöresine daha çok yakındır.
Aha.
Erzurum, Erzincan, Bayburt. Burada bu ballarımız bizim belirli bir soğuk seviyesine geldiği zaman kristalleşir.
Hı hı.
Bu da tamamen balın kendini korumaya aldığı demektir. Yani bal biliyorsunuz en uzun sürede stoklanabilen, depolanabilen bir üründür.
Evet. Yani hiç o evet bozmuyor değil mi?
Kendini bozmaz. Aynen.
Yıllarca kalabiliyor bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Yıllarca kalabilir ve işte kendini aslında bu kristalleşmeyle donma sürecinde korumaya alıyor.
Hı hı.
Böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Tabii birçok hastalığa yine şifa, keza pandemi döneminde propolis olsun, özellikle arı ekmeği dediğim hani bu bağışıklık üzerinde inanılmaz bir etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
Hani günde hani tabii ki yetişkinler için 6 veya 12 adet, çocuklar için yine 6 adetle birlikte gelişimlerine destekleyici ürünlerdir bunlar.
Aha. Peki bunların gerçek hani her tarafta satılabiliyor ya. Bunların gerçek mi? Hani içinde karışım var mı? Nasıl anlayabileceğiz? Yani neye göre seçmemiz gerekiyor biz müşteri olarak?
Şimdi perga üzerinden gidecek olursak perga çok basit.
Hı hı.
Çünkü üreticisi çok fazla yoktur.
Yok. Ha.
Aynen.
Evet.
Türkiye'de yani sayılı üreticileri var. Sayılı da satıcıları var. Tabii daha çok hani büyük şirketler üzerinden biz onlarla anlaşma gereğince toptan işlem sağlarız.
Aha.
Tabii kendi sitelerimiz üzerinden, kendi hesaplarımız üzerinden de satışlarını yapıyoruz.
Hani benim nacizane tavsiyem perga alımı yaparken hani öncelikle ilk siparişte ne kadar hani tane tane olduğuna bakılmalı.
Hı hı.
Çünkü ikinci ürün, birinci ürün, birinci kalite her zaman her üründe olduğu gibi bizim pergada da var, balda da var, arı zehrinde de var.
Hı hı.
Bunlar her zaman var.
Hı hı.
Bunun için de dediğim gibi yani tane tane bakılması gerekir. Eğer içerisinde toz yok ve daha iyi bir durumdaysa aynen.
Tane tane ise. Ha, evet.
Yani soğukla muhafaza edilmesi gerekir. Bu önemli olan sıcağa geldiği zaman erir. Hani mum gibidir bu da.
Evet.
Aynen.
Aha.
Biz hatta kargo gönderimi yaparken içerisinde bir tane buz aküsü atarız.
Hı hı.
O şekilde müşterimizle buluştururuz ürünü bozulmadan.
Hı hı.
Önemli olan bu şekilde iletebilmek.
Evet, çok güzel. Gerçekten ürünleriniz hayran verici yani. Bunları tüketmek apayrı bir güzel zaten.
Teşekkür ederim.
Baldan vazgeçemeyiz yani.
Tabii ki. Yani ben kendim bile sürekli tükettiğim, yani sürekli tüketiriz aile boyu olsun, yakınlarımız, çevrelerimiz bile aynı şekilde bizden sürekli ürün talebinde bulunurlar.
<laughs> Değil mi? Evet. Aha. Evet. Aha. Peki merak ettiğim bir şey daha var. Yani balda hangisini seçmeliyim? Yani burada çam balı, işte çiçek balı ayrımı yaparken hangisini tavsiye edersiniz normalde? Yani kalite farkı mı oluyor burada? Ya da neye dikkat etmem lazım o konuda?
Ya şimdi aslında hani bu şöyle açıklayabiliriz. Çiçek balı, kestane balı tabii ki bunlar farklı farklı daha çok hani müşterilerimiz hastalıklarına yönelik bal talebinde bulunuyorlar.
Aha,
Hani kestane balı kim hani tavsiye gereğince.
aha,
Hani biz Bayburtlu olduğumuz için biz çiçek balını daha çok severiz. Hani kestane balı konusunda fazla bir tadım yapmadık.
aha.
Yani bizim yani çiçek balı gördüğümüz için biz sürekli çiçek balı üzerinden gideriz.
Evet, sonuçta yani vitamin değerleri olarak da hepsi aynı hemen hemen, değil mi?
Şöyle söyleyebilirim. Bayburt çiçek balının hani biz bunu üniversitede testlere gönderiyoruz tabii ki sertifika işlemlerimiz de devam ediyor.
Aha,
Teste gönderdiğimiz hani bizim saygın bir arıcı arkadaşlarımız var, daha büyüklerimiz var. Her zaman onların görüşleri bizim için önemli. Hani biz teste gönderdikten sonra bunların yorumlamasını isteriz.
hı hı,
Hani bize söylenilen tabii ki Anzer balının bir tık altı. Bayburt çiçek balı.
hı hı,
Yani tabii değer olarak söylersek 1300 promil değeri bizim Bayburt balı.
hı hı,
1400-1500 promil ve 1600 promil değeri de Anzer balıdır.
hı hı.
Biz bugün bunu elde edebiliyoruz yani çiçek balıyla.
Ne mutlu. Gerçekten çok güzel şeylerle uğraşıyorsunuz.
Tabii ki.
Zor olmuyor mu peki bu arada bunlarla uğraşmak nasıl?
Aslında
Arılarla uğraşmak, hani onlara yanaşmak biraz daha hani zor değil mi?
tabii zor ama hani insan alışınca artık arının ısırması bile bilerek isteyerek hani ısırtabiliyorsunuz.
Aha, aha.
Çünkü gerçekten faydası var. Arı zehri hani mesela ben yaklaşık pandemi çıkalı bir yıl oldu. Yani şunu söyleyebilirim, hiç bu hastalığa yakalanmadım.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Evet. <laughs> Çok daha güzel.
Yani bilmiyorum tabii oradan mı hani farklı bir tabii ben yani kurallara da yani kesinlikle hani uyan biriyim.
Ama hani daha çok onun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz hani arılarımızın yanına sürekli gideriz. Tabii onlar hani arı zehri konusu da gerekli kanser olsun, romatizma olsun. Hani bugün belki ülkemizde bunun çalışmaları şu an devam ediyor. Daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Hı hı.
Ama yurt dışında şu an bunlarla çalışılıyor.
Hı hı, çok güzel. Peki e-ticaret üzerinden satışlarımız var mı? Türkiye'nin her yerine ulaştırabiliyor muyuz yani bu konuda?
Şöyle hani tabii ki şu an site kurumlarımız içerisinde çalışma aşamasındayız. Ama hesaplarımız var. Sosyal medya hesapları üzerinden Türkiye'nin her yerine, hatta yurt dışına kadar ulaştırabiliyoruz.
Hı hı, harika. Peki buradan değerli izleyicilerimize ve müşterilerinize son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizler yine söylemiş olduğum gibi perga, arı zehri, polen, propolis üzerinde çalışmalarımız her zaman devam edecektir. Biz markalaşma yönünde ilerleyen bir firma olarak hani daha ilerilere gideceğimizi düşünüyorum. Hani bu konuda sipariş vermek isteyen bize ulaşabilir.
Hı hı.
Biz yurt içi, dediğim gibi yurt dışına da ürün gönderimi sağlayabiliyoruz bu konuda.
Hı hı. İhracatta yapabiliyoruz yani.
Tabii ki ihracat zaten yurt dışı görüşmelerimiz var.
Aha, evet.
Özellikle arı zehri konusunda yurt dışıyla bağlantılarımız bulunmakta.
Aha, evet. Hı hı.
Perga üzerinden de yurt dışında çok talep var ama perga bu pandemi süreci olduğu için maalesef ki alıcılar bize ulaşamıyorlar. Hani 14 gün karantina süreci giriş çıkışlarda olduğu için inanıyorum ki pandemi süreci bittikten sonra yurt dışıyla da daha iyi bağlantılarımız olacak.
Hı hı. Devam edecek.
Evet.
İnşallah gerçekten çok güzel işlerle uğraşıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Yani başarılar diliyorum ben size.
Evet, çok sağ olun Belma Hanım. Teşekkür ediyorum.
Evet. Aha,
Tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hani onur duyduk geldiğinize.
aha. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.